Merhaba sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere kahvaltılarımız için kaşarlı patates tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle patateslerimizi, 5 tane patatesimizi rendeledik. İçerisine bir miktar sıvı yağ, az fazla değil, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 adet yumurta ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Patatesimizi güzelce karıştırdık. İyice. Şimdi tavamızı alıyoruz. Tavamızın içine biraz yağ döküyoruz. Patatesimizin yarısını en altına serdik. Güzelce düzenliyoruz. Çok güzel bir patates oluyor. Tost gibi. İsterseniz baharatlarını daha az ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Baharat sevginize, isteğinize göre. Güzel bir şekilde düzelttik. Şimdi bunun üzerine kaşarlarımızı diziyoruz. Kaşarlarımız da içinde eriyecek. Çok lezzetli olacak. Kaşarlarımızı da güzelce her yerine dizdik. Şimdi kalan patatesimizi Üzerine güzelce sereceğiz. Patatesimizin diğer yarısını da üzerine serdik. Tuz atınca biraz patates sulanıyor. Dibinde kalan suyu içine dökmeyelim. İlk rendelediğimde biraz patateslerin hafif suyunu ben aldım. Ama tuz dökünce tekrardan biraz sulandı. O suyunu içine dökmeyelim. Her tarafına eşit bir şekilde patatesimizi serdik. Şimdi ocağımızın önce orta ateşte, sonra kısık ateşte alt kısmı kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Sonra çevireceğiz. Diğer yüzünü pişireceğiz. Patatesimizin alt kısmı kızardı. Şöyle bir spatula ile kenarlarından geçelim. Yapışmadığından emin olalım. Evet, yapışmamış. Sallanıyor. Şimdi düz bir tabak aldık. Tabağımızı üzerine ters çevirelim. Ve bismillah. Evet, çok güzel kızarmış. Şimdi diğer yüzünü de bir 10 dakika kadar da burayı kızartacağız. Daha sonra yemeğimiz hazır. Patatesimiz pişti. Çok güzel, harika görünüyor. İçinde göstereyim. Bu şekilde kaşar peyniriyle çok güzel oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.